Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar, ee, başka bir telefondan çekiyorum. İnşallah video düzgün çıkıyordur. Şimdi şöyle bir dakika. Tamam. Arkadaşlar şimdi şey yapacağız. Hassasiyetlerimi göstereceğim. İlk önce arkadaşlar ben bir şey demek istiyorum. Bizim WhatsApp grubumuz var. Topluluk ve WhatsApp grubu. Ee, Unity diye topluluk ve grup. Unity takımı kurduk P U B G için, e, klanla kurduk. E, o, oraya gelmek için ben yorumlara bırakacağım WhatsApp şeyini, linkini. O topluluğun linkini. Gelmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar videoya. Hassasiyetlerimi ve kontrollerimi göstereceğim, buton ayarlarımı. Şimdi arkadaşlar bir şey demek istiyorum. Orbion ve Orbion direkt girelim. Orbion'un son videosunu izledim. Ee, en iyi, dünyanın en iyi hassasiyeti diye bir videosu varmış. Onu bir izledim. Arkadaşlar baktım yorumlarına, herkes kod istiyor. Herkes değil de bir üç dört kişi kod istiyor. Belki dün akşam izlemiştim. Şimdi belki daha çok yorum almıştır. Daha çok isteyen olmuştur. Arkadaşlar adam size kodu verse, hassasiyeti falan, kod falan bir işe yaramayacak bak. Kodunuz olması lazım. Şöyle bir kol lazım. <laughs> Kol lazım arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bak, e, hassasiyeti verse ben onun gibi oynayacağım demeyin. E, adam kollu yani. Kolu var. Yani hassasiyeti verse e, kötü oynayan oyuncular alsa zaten hassasiyeti. Yani kötü oyun oynayanlar demeyelim de ayıp olur şimdi. Arkadaşlar yani verse bir işe yaramayacak. Çünkü ya sekmeyecek silahınız, sekmez de zaten. Ayarlamanız lazım jiroskopla. Yani sekmez normalde de. Yani arkadaşlar verse bir işe yaramaz. Kod falan istemeyin lütfen. Adam yani biliyor arkadaşlar adam. Adam biliyor yani. Verse bir işe yaramayacağını biliyor. Ama yine de video olsun diye veriyor arkadaşlar. Yani şimdi ayıp olmasın diye söylemiyorum. Öylesine gördüğüm kişileri söylüyorum. Lütfen istemeyin. Adam da vermek istiyorsa versin artık yani. Tamam hadi videomuza başlayalım. İlk önce şöyle bir gösteriş yapalım. Şöyle.
Şimdi telefonu tuttuğum yer alan küçük olduğu için çok ittiremiyorum telefonu. Şöyle o zaman şuradan. Heh. Şöyle. Şey elime geliyor ya, masa. Bir de yapacağım. Yok abi, masa elime geldiği için şey olmuyor yani. Şöyle yapsak yukarıdan aşağı. Evet. Elimde ittirdi yukarı. Şöyle yukarıdan aşağı yapalım. Tamam, güzel. Video öncesinde bir çalışma yaptım da üç dört mermi dışarı gidiyordu şuraya. Şimdi masa olduğu için e, kolum masaya direkt yapışıyor yani. Bak şu an kolum yapışık bak. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, videoyu durduracağım. Tamam, geldim. Yani kolum masaya yapışıyor. İttiremiyorum daha yani. P U B G için masa lazım. Doğru düzgün. Şimdi dört x'e geldik. Havadan yapmaya çalışıyorum. Bak şu an masada elim. Şu an gitmiyordu yani. Dışarı gitti. Normalde hiç gitmiyor. altı x'e hiç gitmiyordu. Full kafa gidiyor altı x. Bak abi, masa sorun. Bayağı sorun masa. Ne yapacağız? Yine de arkadaşlar siz hiç gitmeyin, gitmiyor sanın da gidiyor işte dışarı. Şimdi altı x'e geçtik, en sorunlusuna. Şöyle. Evet abi, çok kötü. Çok kötü. Elim değiyor ya. Nasıl yapacağız bu videoyu? Baksana. Normalde hiç gitmiyor. Nasıl yapacağız? Yapamayacağız. Bir de şey A U G'da göstereyim. He, ayaktaydık az önce. Şimdi bir eğilerek. Şu an havada kolum falan. Tamam, yavaş yavaş indirelim o zaman.
Tamam. Şimdi telefonu kameraya doğru ayarlıyorum da. Şöyle iyi olsun. Aynen. Şöyle. Şimdi yavaş indirdiğim için de aşağı inmiyor dürbün. Evet, gördünüz. Yani muhteşem bir hassasiyet. Şöyle bir de yapabilsek. Heh. Şöyle yapacağım telefonu o zaman. Nasıl yapak abi? altı x çok şey olduğu için nasıl yapacağız? Şöyle. Arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim çarpsın var ya, video öncesinde şey kolum değmiyordu. Şimdi video çektiğim için şey oluyor ya. Allah çarpsın var ya, sıfır gidiyordu yani. İçeriye gitmiyordu. altı x'te şuraya gitmiyordu. Hepsi mermine, hepsi yemin ediyorum Allah çarpsın var ya, kafaya gidiyordu. Şimdi yatarak göstereceğim. Bakın arkadaşlar, Allah çarpsın diyorum. Çarpar. Hani gördünüz, bakalım. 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 Yani görüyorsunuz arkadaşlar. Hiç mermi izi yok. Yani yatarak yapıyoruz şimdi. Şimdi şöyle diye ayarlamaya çalışıyorum. Oldu gibi. Şöyle. İki mermi dışarı gitti. Hatta bir tane. Bakalım. Aynen iki tane gitmiş. Şöyle dört x. üç mermi. üç mermi dışarıda. Evet, üç mermi. Şöyle altı x. Yani arkadaşlar bak, yemin ediyorum var ya, Allah çarpsın. Hiç dışarı gitmiyordu. Şöyle. Allah çarpsın hiç dışarı gitmiyordu. Şimdi masa olduğu için ben yatakta yapıyordum az önce. Telefonu ayarlamak için masadayım. Masaya değiyor abi kolum. Nasıl yapacağız bu videoyu?
Şimdi şöyle ayarlayayım. Hı. Yani abi yok. Yok yok. Ben kendi bildiğimle yapacağım. İki tane falan gitti. Üç tane. Tamam, şimdi A U G'da deneyelim. Herkesin kullandığı oyuna getirelim anasını <laughs> yaptığım silah. Tamam, A U G'da normal zaten. Şöyle gitsin. Hiçbir şey demem. Bir dakika arkadaşlar. Bu olmadı. Maçta denemek lazım da. Şöyle. Yok abi bak. N T V'ye çıkardım telefonu. Lan oğlum Instagram'dan mesaj atıyorlar. Ayaktayken altı x sekebilir bu arada. Ona bir şey demem. Sekiyor. Tamam. Şimdi şöyle eğilerek. Zaten lazer hiçbirinizde sekmiyordur. Normal. üç x de sekmiyordur hiçbirinizde. Bu da normal. dört ve altı x sıkıntı. Herkes de öyle zaten. Bir dakika, dört x olmadı. Acaba masa var diye var ya yapamıyorum ya. Çok sinirim. Bak bak hiç olmadı bu sefer. Bir dakika ben şöyle bir yapacağım. Yapacağız abi. Yok olmuyor olmuyor. Şu masa sorunu var ya. Sesten anlaşılıyordur zaten. Şöyle yatalım. Tamam. Tamam. dört mermi dışarıda.
üç mermi dışarıda. Tamam. Oldu bu sefer. Taktik buldum. Tamam arkadaşlar. Taktik bulduk. Hop hop. Lazer lazım. Şöyle Bauk'ta yatarak altı x sprey. Bir dakika, şu ara şu arabada demişim ya da şu. Bu M dörtte oluyordu. Patlatıyordu direkt. Şunu bir patlatak. Şöyle altı x. Şimdi neyi patlatabiliriz? Buradan şunu patlatırız. Evet, patladı. Yok, patlamamış. Patladı şimdi. Şimdi şu arabada deneyeceğim. Bu direkt patlar. Nasıl? üç x'e deneyek. Şunu bir patlatalım. Şunu da deneyelim. Ya da şu tekrardan gelmiş. Düzeltmişler. Tamam arkadaşlar. Hı. Oo. Bunlar direkt patlıyor. Şimdi sıra şunda. Şöyle. Biraz yere gitti mermi. Patlarmış. Bak. Patlar. Evet. Şimdi şunda. Bu da patladı. Şu önüne vurmak lazım. Evet. Teker teker sadece. Bu sağlammış bu arada.
Tamam arkadaşlar, hassasiyetlerimizi gösterelim. Şimdi şöyle gelelim. Şöyle arkadaşlar, kameraya tutabilirsem. Bu jiroskop değil, lens. Şöyle hassasiyetten lens. Şöyle dur. Heh. Fotosunu alın. Fotosunu alın arkadaşlar. Tamam, aldınız siz herhalde. Şimdi şöyle alttaki şey. Şöyle fotosunu almışsınızdır. Şimdi şöyle bir dakika sabit tutsam. Hı. Dur bir dakika. Tamam, almışsınızdır. Burada da böyle. Tamam. Şimdi butonları gösterelim. Arkadaşlar bu arada şu şeyi nasıl küçülttüm diye şunu göstereyim şimdi. Herkes biliyordur zaten videolardan. Şuraya hani böyle büyütme küçültme var ya. Onu yapıyorsunuz. Sonra tıklıyorsunuz buna. Böyle büyüyor. Ben en küçüğe çekiyorum. Bu da parmağıma göre. Hah. Tamam. Biraz da saydamlaştıralım. Şöyle güzel. <coughs> Tamam, şöyle fotosunu da alın. Şöyle fotoyu almışsınızdır. Bence. Almamışsanız da zaten videoyu durdurursunuz. Hı. Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoya like atıp kanalda abone olmayı unutmayın. Ben hassasiyet ve butonlarımı gösterdim. Yani emek veriyoruz arkadaşlar. Bu videoya bir de edit yapacağız. Falan yani. Falan fistan. Hani abone olmayı unutmayın. yüz abonede belki hesap çekiliş.
Yaparız. Bir dakika şuraya. Heh. Şöyle yatarak sprey. Buraya ben A U G'la sprey atıyorum. altı x ile. Sıfır sekme oluyor herhalde. Daha çok sekiyormuş. Tamam arkadaşlar. İki tane kafaya gitmiş. Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Videoya like atıp kanalda abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya görüşürüz. Bir dakika şöyle gitmeden önce. Heh, tamam. Hadi görüşürüz.